Milli Eğitim Öğretmenleri Eskişehir'den. Eskişehir'den gelen şu an sahnedeki arkadaşlarımız öğretmenler, tıpkı biraz önceki polifonik müzik korosu gibi. Milli Eğitim Tiyatrosu Değerleri Anma Hareketi, yani METDAH, METDAH, METDAH kelimesinin baş harflerinin oluştuğu Milli Eğitim Tiyatrosu Değerleri Anma Hareketi. Çok beklediniz biliyorum. Biz de sizi çok keyifle seyredeceğiz. Bol şans diliyorum sevgiyle sahneye. Size sırtımı dönüyorum, çok özür diliyorum. Hemen buradan geçtim. Bol şans.
Yıl bin iki yüzler. Anadolu yangın yeri. Açlık, kıtlık, salgın, çekirge istilaları, Moğol saldırıları derken ağır bir imtihandan geçiyordu Anadolu. İnsanlar sefil ve perişan ve Sarıköy'de kısa, zayıf, ay yüzlü biri olan, adı Yunus. Annesiyle birlikte tarlada ırgatlık etmekte. Ne ekmeğe buğday kalmış ellerinde, ne de tarla sürmeye öküz. Yunus talihsizliğine küs. Yaşından büyük düşünür, gönlü dilinden dökülür.
Benim hocam vardı ya.
Yoktur artık. Her önüne gelene benim hocam benim hocam dediğin için babayların kıl çarptı diye canından olacaktın.
Buralardan gitmezden evvel şeyhinin yarenlik yaptığı bir velinin cömertliğini anlatmış idi. Çok darda kaldığında ona git demiş idi.
Demişse ne olacak?
Her ikisi de Kırşehir yakınlarındadır ana.
Anladık onu da.
Ana, izin olursa bırak gideyim. Bir yolunu bulur, elim boş dönmem geri ha.
Sen sarı öküzün yükünü çekmekten çabuk bunalmışsın Yunus. Kaçıp gitmek için aklına gelmeyen kalmamış. Var git madem. Emme eli boş gidilmez. Sen şu avuçları yüklen hele heybene. Değirmene buğdaysız giden unsuz dönermiş.
Sağlıcakla kal ana.
Selametle oğul.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Uzaktan gelirim. Çok uzaktan. Hacı Bektaş erenlere geldim.
Doğru gelmişsin. Bir arzun mu vardı?
Erenleri görmek istedim.
Önce bir aşımızı tat.
Vaktim dar. Uzaktan gelirim.
Destursuz girilmez huzura. Önce bir aşımızı tat.
Sen bir haber etsen ya.
Dilerse seninle görüşmek, haber ederim seni. Buyurasın. Haydi canlar. Bismillah.
Bu tabaklarda bir şey yoktur ki. Herkes ne yer böyle?
Bu dünyada herkes nasibini alır. Bu erenlerin gönülleri neyle doluysa tasları da onunla doludur. Senin gönlün neyle doludur derviş?
Bu aluçları size getirdim hünkârım.
Kimsin, neredensin derviş?
Yunus, Sarıköy'den gelirim.
Ataların çok güzel bir ad seçmişler. Sarıköy ne güzeldi. Nimet dolu. Maşallah. Seni kapımıza getiren nedir Yunus?
Hünkârım, Ahi Evran Şeyhimizin bir talebesi, başın sıkıştığında var git Hacı Bektaş-ı Veli'ye. O çaresizlere çaredir. Umutsuzlara umut ışığıdır. Sevgi dolu yüreği aslanla ceylanı kardeş eyler ve selam demişti.
Hu Allah, hu eyvallah.
Biz gün bulup gün yiyen ekincilerdeniz. Bıldır sene çekirgeler varımızı yoğumuzu talan edince ne karnımızı doyurmaya ne de tarlamıza sürmeye buğday kalmıştır. Uygun görürseniz buğday isterim.
Buğday yerine şu heybende getirdiğin her bir aluca bir nefes versem,
Buğday isterim.
her alucun çekirdeğine on nefes versem,
Ne dersem sözünün üstüne söz olmayacak erenler. Ama ben nefesi neyleyeyim? Köylü aç, bebeler buğday bekler.
ey Yunus'a taşıyabildiğince buğday verin.
Doğru.
Allah razı olsun hünkârım.
Bundan sonrası sana kalmış Yunus. Var git yoluna.
Doğruyu bulmayınca, mürşide varmayınca, hak nasip etmeyince sen derviş olamazsın.
Ben isterdim erenlerin kapısında kalmak. Emme Sarıköy buğday bekler. Nefes değil. O ermiş kişi. O ulu zat Sarıköy'ü düşünmedi mi? Nasıl düşünmesin? Ermiş bu. Köyünüz nimet dolu demedi mi? Doğru ya. Sarıköy'ün yamaçları aluç dolu. Yaza da yeterdi, kışa da. Şu nefes. Belki de aradığım cevap o nefesteydi.
Derviş Yunus gel indi,
Ummanlara dal indi. Ummana dalmayınca sen derviş olamazsın.
Bildim galiba. Sırların, sorularımın cevabı o nefesteydi. Bir aluca on cevap, on aluca yüz cevap. Nasıl da körmüşüm ben.
Daşkın yine deli gönül,
Sular gibi çağlar mısın? Aktın yine kanlı yaşın, yollarımı bağlar mısın? Esiri Yunus'un canı, yoldayım illerim kanı. Yunus düşte gördü seni, sayrı mısın sağlar mısın?
Anladım hatamı. Erenleri görmek, buğdayı verip nefes almak isterim alucun ettiği kadar.
Buğdayı Sarıköy'e götürmeni buyurdu erenler.
Ya nefes? Nefes verecek mi bana erenler? Bağışlayacak mı beni?
Bu kapıdan gayrı hayır yok sana yolcu. Nefes istiyorsan taptuğun gönlünü almanı buyur erenler. Gönlünün kilidini açacak olan odur. Senin rızkın taptuktadır Yunus. Uğurlar olsun. Haydi.
Yunus yolda taptuğu ararken yaşlı bir dervişe rastlar ve bu dervişin dergahında kalmaya, bu dergaha su ve odun taşımaya başlar. Yunus bu dergaha tam otuz yıl boyunca su ve odun taşır.
Canlar, geçim ekmeksiz olur. Ya ekmek buğdaysız olur. İnsan da nefssiz olmaz. Nece böyle dedim bilmem. Ekmeğe adında tadında veren buğday tanesi, eskilere göre yaratılışın başında Cenab-ı Hakk'ın kün emrindeki nunun noktasını remzider. Ve dahi derler ki, varlığın özü işte o noktada bir cevher olarak gizlidir. Buğday tanesinin karnında duran hattı elif, insanı kamilin sırrından bir alamettir. O tanenin yarısı Adem babamız, yarısı Havva anamızdır. Bu sebeple teni, yani nefsi remzider. Sonra o yarılar sevgiyle birleşir, eş olur. Azdan üleşir, çok olur. Peki bir buğday tanesi insan için ne zaman faydalı olur? Ekmek olduğunda elbet. Önce katılığın almak için öğütülür, un olur. Sonra çiğliğin almak için pişirilir, nan olur. Heh işte canlar, nefs de buğday gibi öğütülüp pişirilirse insan olur.
Taptuğun tapusunda
Taptuğun tapusunda, kul olduk kapusunda. Yunus miskin çiğ idi, piştik elhamdülillah.
Hoş gelmişsin Yunus. Ne çok odun getirmişsin. Odunların da düzünü getirmişsin.
Dergahın doğrusuna odunun eğrisi girmezmiş emme. Sen kimsin?
Bacım Sultan.
Ey, burada ne işin var?
Behey kerametim var diyen, halka hile riya satan, nefsin müselman etsin var ise kerametin. Din diyanet ararsan aşıklara din ne hacet. Aşık kişi harap olur, aşık bilmez din diyanet.
Nerelerdeydin derviş ağa?
Tarlalarda ırgatlık ettim.
Kaç zamandır buradayım ben?
Epey bir zaman oldu benim yanıma geleli.
Bunca zaman hep seninle mi konuştum?
Kendi kendine de konuştun. Kabuslardan uyandın, yerlerde yuvarlandın.
Demek geceleri kabuslar görüyorum.
Geceleri gördüklerin neyse de, bari şu gündüz gördüklerin olmasa.
Gelirken kızı gördün mü?
Hangi kız?
Az önce sen gelirken ölüm sıra çıktı ya dışarı. Nasıl görmezsin?
E körüm ben. Peki sen bunu nasıl bilmezsin?
Kör müsün?
Ha, sen iyi misin molla? Yoksa yine gündüz düşü mü görmektesin?
Tarlada nasıl çalışırsın peki? Yollarda nasıl yürürsün?
Ya sen? Sen nasıl yürüdün bunca zaman ormanda?
Vay. Nasıl da hiçbir şey bilmemişim ben. Nasıl da körmüşüm ben.
Yunus'un su taşırken sırtına giydiği kırba vücudunda derin yaralar açar. Dergaha su getirdiği bir gün acılar içinde yere çöker ve bir yolcuya rastlar.
Kardeş, şu kırbayı çıkarmama yardım eder misin?
Gel hele yolcu. Sırtın kan revan içinde kalmış. Etlerin yarılmış. Eski yaraların dağlanmış. Bekle hele, merhem süreyim. Bunca zaman nasıl dayandım bu acıya böyle? Bu böyle olmaz. Şeyhime söyleyeyim.
Oduncu şeyhi söyleyip de üzmeyesin.
Yunus, şeyhim dedi ki, madem ki yarasını elden merhem bulmuş, giderse rızkını da elden bulabilir. Gayrı artık bu dergahta kalmak da gitmek de onun bileceği iştir.
Şeyhim böyle buyurdu demek. Farzı sünneti vacibi bırakmadım. Nafile namazlar kıldım. Üç aylardan sonra dahi orucumu bozmadım. Her gün sabah gün ağaranda yollara düştüm. Her gün biraz daha uzağa gittim. Her gün biraz daha ağır odunlar taşıdım. Şu kırba sırtıma yapışıncaya kadar su taşıdım. Ama olduramadım. Lafı eğri büğrü etmeyeyim. Dost doğru söyleyeyim. Ben burada kalıcı değilim bacım sultan. Ben daha gördüğümü anlamıyorum. Ben burada durucu değilim derviş ağa. Ben burada durucu değilim. Sen bana inanmadın emme. Sahi derim ki ben burada durucu değilim. Burası da beni iyi edemedi. Gönül gözüm açamadı. Uçmak değil benim işim. Yanmak benim harcım değil.
Şeyhinin bu sözüne alınan Yunus dergahtan ayrılır. Günlerce, haftalarca bir başına yürür. Kah açlıkla, kah susuzlukla savaşır. Ama bunlar değildir Yunus'u derinden sarsan. Şeyhinin söyledikleridir. Bir gün yolda birkaç dervişe rastlar.
Nereden gelir, nereye gidersin?
Gönüller kırmaktan gelir, gönüller almaya gider.
Gel can, aşını al. Biraz azığımız olsa gerektir. Beraber nasiplenelim. Karnın aç mıdır?
Açlığım dostadır. Yiyeceğim zerdali, aluç, ahlat, o da mevsiminde ağaç dallarında asılıdır. Çok şükür tokuz.
Sen yine de gel. Beraber nasiplenelim.
Azıcık rızkınıza ortakçı olmayayım. Sağ olasın.
Rızık Allah'tandır. Buyurasın. Haydi canlar. Bismillah. Bakalım bugünkü rızkımız neymiş? Erenler aşkına. Hu bismillah. Çok şükür hikmet sahibi erenler bugün de ihsan eylediler.
Heybende ne olduğunu bilmez mi?
Heybemizi her gün bir ağacın dalına asarız. Akşama doğru gider. Erenlerin yüzü suyu hürmetine dua eder, içine bakarız. Çok şükür hikmet sahibi erenler bugün de heybemizi boş, yüzümüzü kara çıkarmadılar.
Ya.
Yunus bu olan bitene oldukça şaşırır. Üç akşamı bu dervişlerle geçirir. Ne zaman dervişlerden biri dua edip heybesini açsa karınlarını doyuracak nimetler çıkar. Son akşam dervişlerden biri Yunus'a dönerek şöyle der.
Ee buyurasın derviş. Bugün de senin heybenden nasiplenelim inşallah.
Heybemi nereye astığımı ben bile bilmem. İçine kimse bir şey koymamıştır.
Erenlerin yüzü suyu hürmetine dua ettikten sonra heybeni nereye astığını bilmeye ne hacet?
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kâne.
Sen kime dua ettin bre derviş?
Ben kimim ki ettiğim dua yerine gelsin?
Ne akilem ne
Altında uyuduğum ağaçların meyveleri düşmüş olacak.
Sen hele söyle kime dua ettin?
divane, gel gör beni aşk neyledi.
Sizin karşınızda mahcup olmamayı diledim. Siz hangi evliyaya dua ettiyseniz ben de onun yüzü suyu hürmetine olsun dediydim. Ya siz kimin için dua ettiydiniz?
Gel gör beni aşk neyledi,
Bir velinin dergahına odun taşıyan bir derviş var derler. Onun adına yakardıydım.
Bu veli kör müymüş?
derde giriftar
Gönül gözü açıktır. Adı da Taptuk'tur.
Taptuk mu?
eyledi.
Hey ya, Taptuk Emre. Onun dergahına odun taşıyan dervişe de Yunus derlermiş.
Gel gör beni aşk neyledi,
Yunus Emre. Bütün diyarım onu söyler, onu sayarlar.
Emre mi?
derde
Bana Emre mi derlermiş?
Hak erenler aşkına.
giriftar eyledi.
Sen kimsin bre derviş? Yoksa sen Yunus Emre misin?
Gel gör beni aşk neyledi,
Emre olmak kimin haddi? Ben Yunus'u biçareyim.
Baştan ayağa yaresi, dost elinde avaresi.
derde giriftar eyledi.
Gel, gör beni aşk neyledi.
Bütün diyar uğruna seni gökler arken yanı başımızda bulduk. Bu ne kutlu gündür böyle.
Vay, ne yaptım ben? Kusura bakmayın. Benim gitmem lazımdır.
Şimdi mi?
Geç bile kaldım. Gitmem lazımdır.
Nereye gidersin?
Ben bir gönül kırdım. O dosta gitmem lazım. O dost benim sözümdür. O dost benim özümdür. O gönlü onarmam lazımdır. Hakkınızı helal edin. Be hey kardeş. Hakkı bulan mı dersin, hakka yarar amel işlemeyince? Tarikat sırrına eren mi dersin, kamil mürşit sana söylemeyince?
Tapduk Emre yaptığı hatayı anlayan Yunus dergaha geri döner.
Bacım Sultan.
Yunus, döndün mü? Hoş gelmişsin.
Merhaba bacım Sultan.
Uzun zaman oldu.
Çok. Ben bir hata ettim. Bunca yıl Tapduk'un kapısında kaldım da Tapduk Emre'yi bilemedim. Şimdi nasıldır? İyice midir? Affeder mi beni?
Yaşlandı. Ağlamaktan gözleri aktı. Hastalandı. Geldiğini haber vereyim.
Dur. Ya sen sen değilsin derse, ya başka bir kıvamın içindesin derse, ya beni istemezse böyle?
Yüreğin titrek bir güvercin olmuş. Ne kadar kıymetli bir cevher getirdiğinin farkında değil.
Beni hiç sordun mu?
Hiç konuştu mu diye sor.
Sen yine de geldiğimi birden söyleme.
Olur. Sen kapının eşiğinde beklersin. Babam fark edip bu kimdir diye sorarsa Yunus derim. Hangi Yunus derse hiç sesini çıkarma, var git yoluna. Yok, bizim Yunus mu derse anlarsın ki silmemiş seni gönlünden. Geliyor.
Biri daha mı var odada? Kimsin sen? Kim bu?
Yunus.
Bizim Yunus mu?
Bizim Yunus.
Yunus, kardeşlerine döndün demek.
Kardeşime dön.
Hu, gayrı irşat vaktin gelmiştir.
Ben melamet hırkasını kendim giydim eynime. Arı namus şişesini taşa çaldım kime ne?
Bu giydiğin hilafet değil, melamet hırkasıdır Yunus.
Ah, Haydar haydar
Dövene elsiz, sövene dilsiz.
taşa çaldım kime ne?
Bu hırka içinde sözün sözümüz, fiilin fiilimizdir. Artık senden tüten duman bizim ocağımızın ataşındandır.
Ah, Haydar haydar
Neymiş bileceğin? Alan veren odur pazar içinde.
taşa çaldım
Gözden gören odur, kulaktan işiten o, ayaktan yürüyen o. Ne kaldı ki senden geriye? Ne kalacak? Zaten sen yoktun, o vardı. Yüce Rabbim bildiriverdi işte.
Yunus'un şiirleri dilden dile, gönülden gönüle dolaşır. Toprağın, suyun, havanın bile kokusu değişir Yunus deyince. Yıllar sonra Kasım adında mollanın biri Yunus'un şiirlerinden bir takım sözlere sinirlenir ve bu sözlerin sahibini cezalandırmak ister.
Şu gölgelik yerde eğlenelim biraz. Sen Taptukların tekkesini bilir misin?
Hayır olsun.
Bir sufiye yaptıklarının hesabını soracağız.
Üç beş sözün peşindeyiz biraz.
Ne üçü ne beşi. Yazdıklarını okumaktan gözlerim bozuldu. İnsanın aklını bulandıran sayfaları yırtıp atmaktan bileklerim sızlamakta. Dinle bak.
Yüz bin peygamber gele, hiç şefaat olmaya. Vay eğer olmaz ise Allah'ın inayeti.
Tövbe estağfurullah. Bunu yazanın kellesi kesilmeli.
Bir kez gönül yıktınse bu kıldığın namaz değil. Yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil.
Bunca kalabalık bir sufi için.
Kadısı, katibi, komutanı, cellatı, yaveri, bir de yaverlerin yaverleri derken biraz kalabalıklaştık.
Zor bir iş edinmişsin.
İşimizin zorluğu sufiyi bulana kadardır. Ondan sonra olma işi. Adı var kendi yok. Kim bilir? Belki de göçüp gitmiştir yıllar evvel.
Taptuklular ırmağın karşı yakasında. Bana müsaade.
Sırat kıldan incedir, kılıçtan keskincedir. Varıp anın üstüne evler yapasım
gelir.
Altında gayya var, İçi nar ile pürdür. Varıp o gölgelikte biraz yatasım gelir. O da gölgedir diye taan etmeyin hocalar. Hatrınız hoş olsun, biraz yanasım gelir. Ben günahımca yanam, rahmet suyunda yunam. İki kanat takınam, biraz uçasım gelir. Oradan cennete varan, hakkı cennette bulan, huri ile gılmanı bir bir koçasım gelir.
Derviş Yunus bu sözün eğri büğrü söyleme. Seni sigaya çeken bir Molla Kasım gelir. Ne dedim ben?
Derviş Yunus bu sözün eğri büğrü söyleme. Seni sigaya çeken bir Molla Kasım gelir.
Dağlar ile taşlar Çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni.
Diyorsun hoca efendi?
Mühürümü kaybettim de onu arıyorum.
E nerede kaybettin?
Kilerde.
E gidip oraya baksana o zaman.
Ya orası karanlık, bak burası ferah feza ne güzel, burada arıyoruz işte.
Hoca efendi sen beni hiç ciddiye almadın. Hep dalga geçtin yıllarca.
Hanım gel. Hanım gel gel gel, darladım gel, sıkıştım.
Hemen hekime gidelim. Haber vereyim.
Bırak hekimi bırak. Git sür sürüştür tak takıştır gel.
Düğün değil, bayram değil, seyran değil. Niye süreyim, niye takıştırayım?
Azrail geliyor hanım. Belki beni değil seni beğenir de seni alır.
Allah iyiliğini versin.
Beyaz ışık. Helva. Anam pamuk.